Medya gücünü sadece eğlence için değil, aynı zamanda eğitim ve hayırseverlik için kullandı. Oprah's Angel Network ve Güney Afrika'da kurduğu Oprah Winfrey Leadership Academy for Girls gibi projelerle dünyanın dört bir yanındaki çocuklara ve genç kadınlara umut ışığı oldu. Binlerce öğrencinin hayatını değiştirdi. Onlara eğitim ve gelecek umudu verdi. Oprah, başarısının sadece maddiyatla ölçülmediğini, gerçek zenginliğin başkalarının hayatına dokunabilmekte ve onlara ilham verebilmekte yattığını kanıtladı. O, kendini sürekli geliştirmeye ve öğrenmeye devam eden, ruhsal ve kişisel yolculuğunu kamusal alanda da yaşayan bir figürdür. Her zaman kendini sorgulayan, daha iyiye ulaşmak için çabalayan bir karakter olarak tarihe geçti. Gerçek liderler kendi zayıflıklarını ve mücadelelerini de açıkça paylaşmaktan çekinmezler. Başarı sadece aldıklarınızla değil, aynı zamanda verdiklerinizle de ölçülür. Hayatta kalıcı bir etki bırakmak istiyorsanız kendinizi ve başkalarını geliştirmeye odaklanın. Ve Oprah der ki, ne kadar çok verirseniz o kadar çok alırsınız. Ve her şey en iyi çabanızı gösterdiğiniz an başlar. Oprah Winfrey'in hayat hikayesi bir kadının en karanlık köşelerden çıkarak sadece kendi kişisel hayatını değil, milyonlarca insanın hayatını nasıl dönüştürebileceğinin kanıtıdır. O bize geçmişin bizi tanımlamadığını, bizi tanımlayanın her düşüşten sonra ayağa kalkma cesaretimiz, inancımız ve başkalarına dokunma arzumuz olduğunu gösterdi. Unutmayın, kendi hikayenizin yazarı sizsiniz ve potansiyeliniz sınırsızdır.